Medcezir oldum, görmedin beni. Ne gelişimi umursadın gümbür gümbür deli dalgalar gibi, ne yavaşça çekişimi ayak ucundan rahatsız etmemek için seni. Şiir oldum, şarkı oldum, bazen bir temel fıkrası. Ne imgeleri fark ettin dizelerimdeki, ne notaların armonisi etkiledi seni. Ne güldürebildi fıkranın komikliği. Ezan oldum, yankılandım atmosferinde, özelsin şirk koşamasam da yaradana. Duymadın davetimi, umursamadın bile seni kutsayışımı. Tıkadın sevgi itirafına kulaklarımı. Derviş oldum, tapındım. Gün oldu, semah döndüm. Gün oldu, zikretmen için tesbih tanesi. Secde oldum önünde yüzünü süresin diye, namaza bile durmadın. Küsemem, sadece üzülürüm.